Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm, ben Mars 08. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni şampiyon Nilah oynuyor olacağız. Evet. Ve yeni bölüm. Yeni yer çıkmış.
Bitmek bilmeyen ebedi bir neşe.
Evet arkadaşlar, bu sefer kesin kazanacağım inşallah. Aha, rakip yine kanser arkadaşlar. Bu sefer kesin kaybedebilirim ya da kazanabilirim. Umarım kazanırım. Rakipte uzakçı Varus var. Kesin kazanmayı umut ediyorum. Artık kazanmalıyız arkadaşlar. Böyle olmaz. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Evet. Varus almazsın umuyorum. Aldım. Lan oğlum yapma lan. Delikanlı. Ananı. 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 Şaka yaptım. Yemin ederim şaka yaptım.
Neşemiz kaçmasın.
Arkadaşlar. Lan lan şaka. Abi bu kadar basit. Allah razı olsun. Evet. Ah be. Lan.
Al onu. İyi güzel. Hadi bakayım. Gel bakalım şimdi de. Ay, silahını kullandı arkadaşlar. Yat lan aşağı. Aha, ben de yedim. Haha. Lan şaka yaptım. Ben de yedim kardeş. Ben de yedim kardeş. Yat lan aşağı. Evet arkadaşlar, işte böyle oynanır yeni karakter. At oğlum aşağı. Oba. KO. İşte bu kadar arkadaşlar. <laughs> Singed farkı. Allah'a şükür ya. Taktik çok basit arkadaşlar. Böyle oynayın, yapıyorsunuz. Akıllılar size. Hadi bakayım. Ben bu arada bayıldım bu oyun şeyin arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bayağı iyi maçtı. Rakibi raporlayalım Allah'ın izniyle. Yatın lan aşağı. Oh çok şükür arkadaşlar. Böyle bir oyun şeyi. Tamamen doğal ve ücretsiz. Oynayın, doya doya keyif alın. Riot'a ayrıyeten teşekkür ediyorum. Emeği geçen çok iyi olmuş. Oynadım. Teşekkürler. Mağazada da böyle bir şeyler çıkıyor. Üstte de bir şeyler varmış. Bayağı mükemmel. Böyle arkadaşlar. Fazla bir şey yok.
Şuradan da ödülümü almaksızın. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yeni şampiyon Nilah hayırlı olsun. Görmüş olduğu yetenekleri bayağı güzel ve güçlü. Oyun modu, oyun bölgesi de çok güzel. Bu arada oyunun ismi neymiş? Affedersiniz. Takımlı düello bayağı iyi arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten şimdiden çok teşekkür ederim. Abone değilseniz eğer en azından lütfen arkadaşlar rica ediyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın en azından. Olmadı beğenin videolarımı. Ama arkadaşlar olmazsa olmazımız, asıl önemli olan, asıl istediğim abone olmanız çok önemli. Abone ol butonuna basın, beğen butonuna basın, abone olma butonu, yorum yapma butonuna basın. Tamamen ücretsiz abone olmak arkadaşlar. Sizlere bırakıyorum. Abone ol butonuna basmayı unutmayalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yararlı içerikler gelecektir.